Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bugün beni soracak olursanız çok şükür Allah'ıma. İyi diyelim, iyi olalım canlarım. Biz bugün bizim köyün pazarına gittik. Niye çekmedik Gümüş?
Ne bileyim, hiçbir şey de yoktu ki ama.
Ama çekecek de hiçbir şey bulamadık arkadaşlar.
Çünkü pazar yoktu.
Çok bir böyle pazarımız yoktu ama yine de bir iki dakika alsak iyi olurdu. Neyse bir dahakine inşallah gidersek. Unuttum ben bunu. Hem de telefonumu da götürmediydim. Vallahi arkadaşlar ben pazara gittim ya, bir tane ablam demiş ki Sevilcim demiş, o turşunun suyunu israf etme, turşu koy. Hazırda bir şey varsa turşu yap demiş. Ben de karnabahar aldım arkadaşlar şöyle. Gümüş suya ne girer şu? Hah şöyle.
Tamam, ben göstereceğim zaten.
Bunu da yıkadım canlarım. Şimdi hazırladım. Hümeyra Enes'i alıp gelene kadar. Hem kahvaltımızı yaptık, bulaşıklarımızı falan yıkamadıydım. Ondan sonra Kemal da ağaç gitti arkadaşlar. Bugün Kemal çok yüzsüzüdü. Yüzünü salladı. Niye diye sorarsanız. Bugün ona ben çorba yapmadım. Her gün çorba içiyor. Ben de dedim ki Ayfa ablam koyun otu getirmiş arkadaşlar. Çıtlık. Bilenler varsa bilmiyor. Ondan sonra ben de yumurta haşladım. Zaten bizim kahvaltı dediğimizde saat 1'i buluyor arkadaşlar. Öğle yemeği oluyor tam. Dedim hani yedik beraber, sen de azıcık ekmeğin ucuna koy dedim. Yok dedi, ben yemem dedi, ben bugün aç mı kaldım dedi falan fıstık. Şimdi o gitmeden gitti ya, o gelene kadar çorbasını da hazırlayayım. Mercimeğini kaynattım, pişirdim hazır. Şunu da fırına sürüm arkadaşlar. Birkaçını da anneme veririm yazık. Adem abimle yesinler. Akşam hazır olsun. Daha şimdi Kezban teyzeniz de gelmiş arkadaşlar, soracak olursanız onu da. O da bacısına gittiydi, duramamış orada. Sevil iş yapacak diye. Carı gelindirmiş. Vallahi buranın işini bitiriyorum. Ora o arkadaşlar. Oranın işini bitiriyorum. Bura dirkene şimdi yarın değil bir gün ekmek gidecek ya. Mecburen odayı yerleştirmem lazım arkadaşlar. Yerleştirim ki ondan sonra her şey elim ayağıma dolaşmasın. Ekmeğimi alım alım koyayım oraya. Öyle işte arkadaşlar. Esma yengemden de Allah razı olsun. O da telefon açtırdım. Enes'i bir getirsen bizim işimiz var diye. O da getirirdim abla dedi. Hümeyra da anne dedi, yük gitme ben gidip alım gelin dedi. İyi hadi o zaman dedim. Sağ olsun onun da maydanozu varmış. Börekliğimi de o verecek. Çok sevindim bu arada arkadaşlar. Ne kadar hani YouTube'da yurt dışında olsun, İstanbul'da, şehir dışında sevenim varsa bir o kadar da yani köyde var sevenim. Hiç beni hiçbiri boşta koymaz, darda koymaz. Sağ olsunlar, Allah razı olsun arkadaşlar. Şimdi ben bunu düzmeye başlayayım şöyle.
Bir düzle bakalım bak.
He, bir düzümde bakalım. Şöyle sıkı sıkı düzüm. Ondan sonra da erişte çorbamı yapın. Turşumu yapın.
Evet arkadaşlar, annem şimdi çorbasını yapsın. Eti de fırına sürdük.
Şeyi çok atmayacağım. Nane ben seviyorum da Kemal sevmiyor.
Nane. Babam sevmiyormuş.
İyi ki çok atmadım birinci görse. Ben bundan da çok atıyordum valla.
Olsun bakalım. Enes daha acıkmış. Onun da makarnasını koyduk şeye. Dif, neydi kız anne? Fırın. Fırın dik.
Fırın değil ama.
Tamam değil de ne diyeyim?
Neydi? <laughs> Getiremedim, dur hele. Dur ben karıştırdım. Neydi kız?
Difriz değil.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Düşünüyorum da. Neydi adı? Neydi adı?
Arçelik. <laughs>
<laughs> Markası ya o da. Olsun bari. Evet arkadaşlar, çorbam da pişiyor. Hazır edim de onu da Kemal gelince sevinsin. Yüzünü bir salladı ki. Ben hasta oldum.
Dedik bu bizim babamız olamaz.
<laughs> Ay biz somunun içine, ekmeğin içine arkadaşlar yumurtayı koyduk. Koyun otunu da koyduk. Bu da oturdu. Hani benim çorbam yok mu? <laughs> Ben de yo dedim. Ben de koyun otu seven ya sen dedim, yiyin dedim, yumurta haşladım dedim. Yok ben yemem dedi, siz yiyin dedi bize. <laughs> Şöyle dökeyim.
Ah, ellerine kollarına sağlık kurban oldum ana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Babam da afiyet bal şeker olarak içsin.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, ablamın dediğini yapayım. Şöyle. Su israf olmasın dedi. Benim Enes'im de çok sever, Gamber de sever. Mera sever mi bu turşuyu sen? Daha Enes arkadaşlar daldan bir sene anne dal gibiden yok mudur? Dal geldi, ben çok olur sandıydım.
Turşu olsun da.
Ha, mikrodalga fırın. <laughs> Mikroya. Düşünüyorum düşünüyorum neydi dediğim mikroymuş arkadaşlar. Buna biraz da tuzlu su, birazcık da sirke ilave ederim. Acısıyla macısıyla. Şöyle yapayım da. Biraz daha yıkayayım ben buna. Şöyle. Bunu da yemeğini çok güzel yapıyor Sevgi yenge. Yemeği de güzel oluyor. Kızartması güzel oluyor. Haşlıyor ondan sonra aynı kızartıyorsun, fırına sürüyorsun, çok iyi oluyor.
Evet arkadaşlar şimdi kerpiçlerimizi çağırıyor. Lambayı açayım mı anne yine de?
Lambası yok kızım. Buranın herhalde.
Şu onu.
Ha.
Zaten lambasının olmadığını ben biliyorum.
Biliyor ne de ne bileyim ben unuttum diye belki de.
İki çörek ne de atarsan biter ki.
Aynen. Şeye gidecek ya, kerpiç şişesine. Günlüğüne. İnce gayrı kerpiçiden de yok.
Kim çığıracak da?
Yapan da yok. Satın alacak ya.
O alacak, yapacak.
Evet, aynen.
Gülnaz ablamın da selamı var.
Aleyküm.
Şimdi ondan konuştum da. Şimdi annem beni öldürür Gülnaz abla diyor. Geç kaldım diye diyor. Selam söyle dedi. Millet pek akıl vermeyi sever.
Yeter.
Karısının da ağzının damağı çatladı ta.
Hı.
Meyra'ya diyor. Yeter mi bu kadar ki? Bizi çekemeyenlere diyorum Meyra. Bizi istemeyenlere diyorum aşkım.
Kaç tane koydun ki?
Bilmiyorum ki vallahi.
Yine çıkaracak mı anne?
Yok ya bu kadar yeter diyor. Bu da almadı var ya.
Tamam ver onu da bana.
Koca şey yer buldum ona bulamadım. Buradan bir daha koy Meyra da.
Şimdi ahından baktın kan benim.
Niye?
Kurudu kurudu alman diye ünledim de size.
Kamber laf mı duyuyor da oraya girdi ya alacak onu temizleyecek. Ha burada biber herhalde bunun.
Ne?
Oraya biber yol koyduk ya. Şitti miydi de alırız senin şey dedik hani sobayı yakarız. Bunu pek hep yakmazı şu ondan yakarız.
Bunu yakalım canım.
Çıtırgısı şişsin diye önce.
Gitmez mi de anne o?
Yeter kızım da
Yeter de şey etmesin, ekmeklerin üstünden alma.
nasıl olsa alacağım olmuş bunu.
Yansın.
Nasıl kurumuş yer çıtır çıtır.
İyi yanar işte.
Attığınızda yap yaşlı, altını da bak süpürüm arabaya doldurur.
Ne zaman hinci mi?
Sonra doldurun hatırlasın.
Evet. Bunu çuvala doldurur, arabaya doldururum, mutluluğun arasıya götürür döker.
Bu ağaç var, ağaç orada. Bu uzun ağaç neyse?
Evet arkadaşlar. Şuraları toparladık biraz. Ekmekleri de anneannemin olduğu yere dizecek.
Hadi senin gayrı anne de. Biz burayı da süpürelim, o şeyi de serelim. Usul usul in. Sobanı da yakın.
Şuraya koyalım. Koyduk ya o şey dur bir. Ha? Olmadı. Yavaş dikkat et.
Şimdi buraya sen şey mi getireceksin anne?
Hı?
Buraya şey mi getireceksin?
Yok dur sildin miydin olmuş orayı canım?
Hı hı, sildiydim.
Süpürün bir ondan sonra şu televizyon serelim.
Altına mı sereceksin?
Ekmek sularken iyi oluyor ya. Yorulduk. Yalandan yapar gibi gittik ya yine de yorulduk.
Evet arkadaşlar, anneannemin he diye anne.
Arkadaşlar neyse ben söyleyeyim Meyran. Annemin gonu olmadı arkadaşlar. Buraya indirdik ya yastıklarını. Hiç gonu olmadı. Ben de onun gonu olsun diye tekrar yerine indireceğim. Güzelce örteceğim. Keyfime bakacağım arkadaşlar. Yazık gonu olmadı. Yok Rabia'nın çekyatı kırılır dedi. Yok bir şey olur dedi. Yok yazık olur dedi. Dur. Onun gonu olsun yeter ki. Şura koyalım diyor. Oradan güneş değer diyor. Ben onu şimdi yapayım da. Şuraya da ekmeğimi koyacağım arkadaşlar. Kursunun birini hazırladım.
Aynen, kürsüyü şöyle koyduk.
İşte olur olur. Bulguru da şuraya koyduk arkadaşlar. Bulgurumuzu.
Bulguru da buraya koyduk.
Sobasını da doldurdum annemi. Bir de sobasını yakarım. Yemek de yaptım. İnce kambergil gelir yemeğini de salarım. Ben bazen böyle arkadaşlar hiç durmadan konuşuyorum. Hümeyra bana ne diyor? Taramalı tüfekle konuşan anne.
Arkadaşlar videoyu çekiyorum.
<laughs> Ya heyecanlanıyorum.
Dur hele dur bir dakika dur.
Ümüş heyecanlanıyorum kız.
Tamam dur, heyecanlanıyorum tamam. Böyle konuşuyor konuşuyor konuşuyor. Ondan sonra tamam kapat diyor tam konuşmanın arasında. Anne diyorum konuş tamam diyor, 2 dakika çeksen yeter diyor. Tam 2 dakika oluyor ya arkadaşlar video.
<laughs>
Orada annem tam onun ortasında oluyor. Ondan sonra da diyor ki niye kapat? Nasıl kapatayım? Hani taramalı tüfek gibi konuşuyor.
Ama neydim kız? Ben de videomuzu şey etmesin diye. Şunu da şöyle koyayım Hümeyra.
Vallahi bilmiyorum, annem yokken ben tek başıma hiç konuşma bulamıyorum arkadaşlar. Annem acaba çok şey yaşadığından mı?
Çok şey yaşadığından değil, yanında adam oldu mu daha iyi bir şeyler oluyor değil mi?
Ama sen tek başına daha iyi konuşuyorsun. Daha çok konuşuyorsun.
Ne mi kız?
<laughs>
<laughs> Sesin kesmiyor yani bana kızınca.
Yok canım estağfurullah. Öyle der mi?
Ya seninle ben bilmiyorum video çekmesini daha çok seviyorum. Herhalde ondandır.
Ben de seni seviyorum anacığım. Ben seni seviyorum anne. Videoyu da değil. <laughs> Ben seni seviyorum.
İyi.
Videoyu da değildir.
Şöyle örtelim de.
<coughs> Allah.
<laughs>
Hapşırığım kuvvetli geldi beni. Hı? Oldu mu yumuşum?
Ama anneannemin gönlü olsun.
Gol olsun ya ama yaşlı boş ver. Şimdi yaşlılar benim dediğim olsundur.
Şuraya. Olur olur oraya.
Rahmetli annem de öyleydi.
Oraya kürsü girer.
He, kursum zor olur. Şimdi de şimdi şeyse ona da sıdalan niye geri çevirdin, niye geri gittin diye. Anamın gol olsun, yarın gidecek içimden büyür. Fatoş diyor ya, Sevil abla, annene çok iyi bak diye. Vallahi elimden geleni yapıyorum. Yeter ki bunu da vallahi bir yoruldum ki onun için yaptım. Şurayı da örtüm, şöyle güneş değmesin. Anam bu yastıkları ne emeklerinden aldı Fatoş. Arkadaşlar <laughs> şimdi dedi. Ekmeğe giderdi, çapaya giderdi. Hiç mi aklı yoktu ki?
Diyor ya bunlar ne dedim nasıl almışsın diye.
İyi bir şey alsaydı keşke. Altın değişse koysaydı. Ne bileyim ben. Halı kestirirdi, halı flex kestirirdi. Ya.
Bu, ama burası da pek tatlıydı anne o zaman.
Vallahi. He, burası çok şeydi, cümbüşlüydü hele babamın zamanında.
Şu kenara arkadaşlar annem şeye gittilerdi. Neye kız? Sevgingemine gittiydiniz.
Çapaya mı ki?
Çapaya mı gittiniz valla? Tesliye mi gittiydiniz? Bir yere gittiler.
He.
Gülsen ablam, ben, Hamdi abim, Gamber yatıyor. Anneannem bizi yatırdı. Ondan sonra uyuyun dedi. Üstümüzü de örttü.
He.
Ondan sonra tamam diyorum. Ben horlama taklidi yapıyorum. Anneannem bana bir vurdu.
<laughs>
Gülsen ablam, ben. Allah.
Korkardı bizim Gülsen Hamdi korkardı arkadaşlar, acayip korkardı onlar.
Bir ara ekmek gidiyor böyle. Ondan sonra Gülüşen ablam, ben de Enes uyutmaya geldim içeri. Allah'ını seversen gitme diyor Gülsen ablam. Ben gidiyorum diyorum.
Bizi uyut da öyle git diyor.
İnadım. <laughs> Biz uyut da öyle git diyorlar.
Bizi uyut da öyle git diyor.
Ben de inadıma gidiyorum ben ya diyorum. Sizi mi bekleyeceğim? Uyuyacaksanız uyuyun.
Yine ekmeğe gidiyordu da.
He, Hamdi abim de bırak gitsin Gülsen abla bırak dedi. Ondan sonra tam kapıya çıktım.
Halbuki yalan ha.
Tamam tamam gel Hümeyra <laughs> dedi.
<laughs> Ya çocuk. Bizim burada şey diller ya arkadaşlar, ondan korkarlardı. Sır dillerdi. Sır gördük. Ne gördük. Çocuklar küçükken korkutuyor. Ben bir hele hiç giremez şimdi arkadaşlar oraya.
He, tek başına tabii kendi.
Akşamleyin bir gün gece annemi getir dedik ya hani arkadaşlar. Getirdim. Annem dedim ki bizim burada yattım. Yo ben evime gideceğim dedi. İyi dedik gel o zaman. Annemi getirdik. Gambere yatağa gittik. Ben git diyorum yalnız.
He.
Ondan sonra bir ah tuttursun Gamber tuttu. Annem öyle ıhı ıhı diyor yatağın içinde daha yorganın içinde yorganın da kafasına örtmüş.
Ben de aradı anneme bir telefonu diyor.
Ben de şok oldum. Ben de yattım. Şöyle bir baktım Gamber öyle geçiverince hayal gördüm sandım. Niye geldi? Niye korkmuş? Ben biraz kızdırdım yazık.
12'de anneannem kapıya çıkmıştı.
Anneannemi Kalkmış.
Anne. <laughs> Anne.
Arkadaşlar ben yoruldum biraz sabrederim. <laughs>
<laughs> Sapırtırın tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bu videomuz.
Böyle bir göster de yine yaptığımız yerleri.
Bir süpürülecek arkadaşlar.
Bunu daha yerleştireceğim arkadaşlar.
Hiçbir şey kalmadı.
Süpüreceğim tamam.
Karsan bayağı aldın, oradan oraya koydun. Başka da hiçbir şey yok.
Allah canını almasın.
<laughs>
Varsın hayatım diyor oradan oraya. Anam diyor oğlum ya onu dur bunu.
Tamam işte ya. Topladık, bir yere yerleştirdik işte.
Anneannene demeyelim mi da şey olsun sürpriz olsun.
Gelince görsün değil mi?
Yarın o da çıkar buraya.
He, onun hiç rahat etmedi ki arkadaşlar.
Oturamaz. Onun hiç rahat etme.
Daim halıları koydu oraya buraya. Oradan almış geri bu taraflara düzmüş.
Ya. Oldu o zaman canlar. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Hepiniz hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Videomuzda kalmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abonenizi, yorumlarınızı, like'larınızı atmayı unutmayın canlarım. Hepiniz hakkınızı helal edin.